Sana bir sürprizim var.
Kullanışlı bir şey. Kullanacaksın, iyi işte.
Gel, evet. Biz Malatyalılar bunu bu şekilde yiyoruz Ezgi Hanım.
Şenur tabii ki de beğenirsin çünkü sana çok yüksek bir puan verdi.
Nur, sen tam bir felaketsin.
Yorumlayın orada ama.
Sinir katsayım gerçekten kat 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 yükseliyor.
Benim de öyle.
Mutfaktan çıkıyorlar. Böyle bir terbiyesizliği ben kabul etmiyorum ya.
Tuğba'cığım dedim şu an çalışıyor mu? Bakar mısın?
Sen yapay led takarsın, ben yapmadan ışıldarım.
Günlük kullandığın yastıkları görmek zorunda mıyız?
Abi gerçekten yok ya. Yapamayacağım.
Hoş değil yani. Beni çok şaşırttın. Yani bırakıp gitmen de doğru olmadı açıkçası.
Kurt bakışlarında hayat buldum.
Sesin kaçtı içine eşinle konuşurken.
Ezgi Sertel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.